Kakalin, kakalin, kamanya, satonya, kamalin, kamalin, kamanya, alin, kakalin, kakalin, kakaya, alin, kakalin, kakalin, kamanya, sadonya, kamalin, kamalin, kamanya, kakalin, kakalin, kamanya, sadonya, kamalin, kamalin, kamanya. Şimdi yeni bir adet çıkmış. Bu çiğ köftenin içine et koymuyorlarmış. Ya öyle şey olur. Ha? Bu adı üstünde ya. Çiğ köftedir değil. Sana dememişim kunik. Sana dememişim. Ey maşallah be, bak şuna bak şuna. Ey! Biz bu nimetine çok nesini sevik biliyor musun? Gel gel gel. Al al.
Acı.
Bildin. Acısını sevik. Biz acıyı sevik de, sevdiriyik de. Kakalin kamanya.
Yemek yemeye gelmedim buraya. İş konuşmaya geldim. Daha önce konuşmuştuk. Ama işler ciddileşti. Artık seninle çalışmayacağız. Senden çok daha ucuza satan birileri var.
Ula Demir kardeş. Bak bu Bodrum çukuruna geleli kaç sene oldu biliyor musun sen? Tam 40 yıl. 40 yıl. O zamanlar sizin memlekette bir başbakan vardı. Gorbaçov, Glasnost, Perestroika. Siz hala birbirinize yoldaş değil misiniz? <laughs> Tabii şimdi yoldaşlık, kardeşlik kalmadı tabii. Beni de memleket hasreti tutuyor bazen. Senin gibi dostlarımı çağırayım. Onlara kendi ellerimle çiğ köfte yapayım. Ya hoşuma gidiyor. Sen bizim bir Barbaros var bilirsen. Ben ona Dombili derim. Dombili. Dombili. Tam var ya böyle üç leğen çiğ köfte yemişliği vardır. Üç leğen. Kakalin kamaya. <laughs> Bir de Hasan vardır. Bizim Kirve Hasan. O da çok seviyor ama acılı yiyemiyor. Ben onu acısız yapıyorum. Böyle çopurcu gibi yiyor. <laughs> Kakali kamaya. Ha bir de Şeref var, şerefsiz Şeref. O da hamamı seviyor. Üç günde bir böyle kıllı heriflere kendini keseletmeden duramıyor. <laughs> Ona var ya hamamda bile çiğ köfte yapmışlığım vardır. Hamamda, kakalin, kamaya. Şimdi bu Barbaros, Hasan, bu Şeref diyorlar ki biz bu İsko'yu yiyak. Bir de demek ki bizim mide o kadar büyük. Sonra sana gelirler. Biz bu malı İsko'dan ucuza vereceğiz diyorlar. Sen de tamam diyorsun ya. Alan memnun, satan memnun. İsko ne yapsın şimdi? Tek başına çiğ köftesini yapsın. Tek başına yoğursun. Tek başına yesin. Sanırsan İsko kebapçıdır ya. Manya İsko'ya ne olmuş? Ha? İsko yok olmuş. İsko olmuş disko. Kalin, kakalin, kakalin, kaya. <laughs> Şimdi sen benden mal almıyorsan, benim yetiştirdiğim üç itimden alıyorsan kesin değil mi?
Onlar ucuza satıyor. Sen de
Aa, ben ucuza satamam. Benim malım kıymetlidir. Ben o malı bulana kadar neler çekeyim bir bilsen. O malı bulayım, saklayayım, limana getireyim, polisi atlatayım. Olmaz. Olmaz. No. No ben no.
o zaman yapacak bir şey yok. Ben de ticaretimi düşüneceğim. Seninle çalışmasak da dostluğumuz devam ediyor.
Tabii. Ha, Vladimir. Şu telefona bir dokun be. Ellerim şimdi çiğ köfteyle bir de anlamayayım zaten. Bir dokun, dokun. Dokun.
Dokun oğlum. Sen üç yani ortağını, ben üç eski dostumu kaybetmişim.
Çalışmaya devam edelim. Aynı fiyat üzerinden. Hemen yaparım ödemeyi.
No. %25 zam yapmışım. Sakın beni yanlış anlama. Beni yanlış anlayan yanlış insandır. Vallahi keyfim geldi yerine gelmiş oynayacağım. Oy. Vallahi elini sıkacağım. Keyfim yerine geldi. <laughs> Ne oldu oğlum? Onlar üç kişiydi, ben tek. Onlar öldü, ben kaldım. Çünkü insanlar İsko için ölür de.
Buyur babam. Bir şey mi oldu?
Oğlum, yiğidim. Sana küçük bir hayat dersi vereceğim, onun için çağırmışım. Bak şimdi. Çiğ köfteci çiğ köftesini yiyecek. Yiyecek ki tadı gele. Beğenmezse müşteriye vermeye. Balıkçı balığının tadını bilecek. Beğenmezse tavaya indirmeye. Ama bizim işimiz öyle değildir. Bizim malımız denenmez. Anladın beni? Bak, duyarsam ki Yiğit sattığı malı deni. O zaman var ya, o zaman var ya, benim Allah'ımı başımdan kaydırırsan ha. Anladın beni?
Anladım babam.
Anladın mı beni?
Anladım.
Anladın mı? <laughs> Parayı bu rahmetlilere üzülmüş ama. Üçü de iyi çalışıyordu. Bitleri kanlanmış. Ben bu işi bilirsem kesin bunların arkasında birileri var. Asıl onları bulmak lazım.
Boş ver baba, hepsi geberdi zaten. Bir daha kimse aklına bile getiremez.
Halo. Biz gidelim Yiğit'le bir araştırma yapalım. Kimmiş bunların arpasını veren şak diye buluruz.
Ulan sen niye araya giriyorsun? Ben oğlumla dertleşeyim. Sana ne oluyor lan? Demşorik. Gelecekmiş de alacakmış, gidecekmiş. Ulan senin kendine hayrın yok, gelip bize hayır yapıyorsun ya. Au! 5 milyon Amerikan doları. Au! Bu iş boş bırakmaya gelmez. Aman diyeyim ha.
Sen merak etme baba.
Ha, aferin benim oğlum. Koçum benim. Haydi oğlum, haydi, haydi, haydi lan. Bak böyle tutacağım bunu, buradan böyle tut, al. Hop, böyle götüreceğim, haydi.
İskender Bey.
Ha.
Osman Uncular vefat etmiş.
Yapma ya. Allah rahmet eylesin.
Cenazesi de ikindi namazında kaldırılacakmış.
Vay be Osman Aga. Bu dünyayı yutamadan gittin ha. İyi adamdı. İstese beni yerdi. Yerdi tükürürdü. Ama yapmadı. İşleri bölüştürdü. Sen benim işime karışma, ben de senin işine karışmayayım dedi. Ne olacak şimdi Fikri?
Efendim teknede olmak üzere. Hareket saatinde limanda olacaksınız değil mi?
O kimdir la? Emniyetli olmak, emniyet. İlk önce emniyet. Oo, Serp komiserim. <laughs> 3 sene olmuş uğramıyorsun ya. Tek başına gelmişsin. Mesut komiser nerede? Emekli mi oluyorsa?
Oldu. Hayırlısı.
Ha, iyi, iyi. Oğlum bir kahve yapın. Serp komiserime bir kahve yapın.
Evet. İstemez. Sağ ol. Kahveye gelmedim.
E niye geldin?
Haberin yoktur belki. Dün üç tane ortağın öldürüldü.
Lanet gelsin ya. Lanet gelsin ya. İnsan ortağını bile tanıyamıyor. Hep illegale bulaşmışlar. Ya burası neresidir ya serkomiser ya? Burası Afganistan'dır. Burası Irak'tır. Ha, ya kaçakçılık kalmış. Ya zaten ben hiç yakıştıramadım. Hep açgözlülükten ya.
Sence ben buna inandım mı?
Vallahi orası senin bileceğin iş. Ben burada kendi kendime çalışıyorum. Fikri, söyle bakayım benim hiçbir fason vardır.
Nasıl?
Allah seni alsın Fikri, alsın. Hali varsa görsün ya. Muhasebeden başka bir şey bilmiyor.
Bir şey öğrenirsen ara mutlaka.
Tabii, başım gözüm üstüne. Selametle. Görürsen selam söyle Mesut'a. Ha. Buraya bak, buraya al, aç, aç bakayım, aç, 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 aç. Ay benim torunuma be. Ya olsun, ya, et olsun, et olsun böyle. Burada göbüşleri olsun. Güzel kızım benim, oy.
Koy şöyle.
Aç bakayım, aç bakayım. Aferin, of. Aç, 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 aç. Ha.
Baba yedirme bu kadar çok. Vallahi kilo olacak. Hep arkadaşları dalga geçecek sonra.
Ne? Nursel bu nedir ya? Ya sen bunun kadardın. Vallahi yiğit gibi böyle dombeliydi, dombeli.
Esma bırak. Esma. Karışma, adamın torunu sonuçta.
Baba ayıptır. Masadayız, erkeklerin içinde.
Ha senin o zamanki kiloların ne oldu? Hepsi gitti. He? Ya bırak yesin ya, semirsin, güçlü olsun. Zaten hepsi boya gidecek. Değil mi? Uy canım benim, ya sen benim.
Hadi yemeğimizi yiyelim hadi.
Baba, İskender de karateye başladı. Ben büyüyünce dedemle güreşeceğim diyor.
Ha, Bruce Lee olacakmış ha. Ha. Yalnız ben erkekleri sevmiyorum.
Baba, senin adını verdik.
Ben kendimi de sevmiyorum.
Ya baba ya.
Uy canım benim, ya sen benim, ya sen benim. Ha? <laughs> Değil mi? <laughs> Hı?
Baba, Korkmaz amca geldi.
Sen bakayım, hadi kardeşlerinle oyna. Size afiyet olsun.
Baba.
Hı?
Müsait olduğunda bir konu danışmam gerekiyor.
Danış, danış. Korkmaz, geç içeri geç, geç.
Bir emin Korkmaz. Ormanda ne diyorlar bilirsen. Korkmazı olan bir isko 10 kaplan gücündedir. Yanlış mı değiller? No, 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 no. Nabe no. Kesinlikle doğrudur. Geç otur, geç. Hı.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Sayende var ya, tadım yerindedir, keyfim yerindedir. Bir isko daha ne istiyor? Serkomiser geldi. O kadar olacak tabii.
Ne diyor?
Ne diyecek? Uyuz olmuş, ilacını bizde arıyor. Bizde ilaç olsa... Au!
O gelir gider bir süre daha.
Ya geli gidi, yolu biliyor zaten ya. Senin işçiliğinde kusur olmaz bura. Ne diyorlardı? Olay mahallinde saçının telini bulsun, gelse konuşsun. E konuşsa ne olacak? Ne olacak? Adım belli değil, sadın belli değil. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Who the are you? Ne içiyorsun ne? Çay kahve.
Bırak. Benim gitmem lazım. Haber geldi.
Nereye gidiyorsun?
Erzurum.
Au, da Fizan olaydı ya. Ya doymadım be kurban ya. Vallahi doymadım. Kaç sene oldu ya. Bak gidiysen, geliysen, sonra çamur gibi yıkılıysan yapma gözünü seveyim ben. Tamam tamam ben seni bırakacağım havalimanına. Musa! Musa anahtar!
Çok mu yedin?
Yok ya. Sinirsel olmuşum. Bu üç de çok takmışım kafayı.
Bırak takma. Bitti. Öldüler. Rahatla.
Rahat bir zaten ne? Bunların arkasında kesin birileri var. Bugün değilse yarın çıkacaklar karşımıza.
Ya çıksınlar. Bakarız.
Bakarız bura. Osman Ağa ölmüş. Seni bırakıp cenazesine gideceğim. Onun bir oğlu vardı. Neydi onun ismi? Esat mıydı, Fesat mıydı? Böyle pırparın önde gideni. Herhalde o devralacakmış işi.
Bırak ne gülüyorsun ha? Adam ölmüş, sen gülüyorsun.
Ben onlara gülmeyeyim, sana gülüyorum. Genç bir karı buldum sana. O biçim.
Adım babacığım be.
Sanki sen bıktın. 20 sene geçmiş. Hala hani karının peşindesin ya.
Oğlumun peşindeyim ben.
Kendine de bakmayan. La ben seni kaç yaş büyüğüm, ben de yaşlı gösterirsen. Evde sen ev değil. İş dersen Kur'an'ıma iş değil. Ya Osman Ağa öldü kurtuldu ya. Yaşlanıyor kurban. Bak demedi deme. Yakında altımıza ördeği sokacaklar. O ördeği oradan çekecek biri lazım. Ardımızı silecek biri lazım. Bil bakalım sana ne lazım? Kadın. Karı demeyelim, karılar kızı. <laughs> Ulan çişim geldi, güldürme ben. Dur dur, şuraya girek de bir su dökek. Dur dur.
Merhumun ruhu için El Fatiha.
Bu Arnavutlar beni niye bulmamışlar? Sana niye gelmişler bakalım?
Mekandandır baba. Bunlar böyle çok Türkiye, Bodrum falan bilen tipler değiller.
Adı neydi bunların?
Boyko. Başlangıç için 20 kilo istiyorlar.
Au, 20 kilo. Nereye satacaklarmış?
Arnavutluğa, Avrupa'nın dolu olduğunu biliyorlar.
Ha iyi. Bir de ben araştırayım şunları.
Tamam baba. Ne biçim herif ya? Babası ölmüş hiç üzülüyor mu belli değil.
Doğru dedim vallahi. Abisiyle kardeşini kırdırdı bu. Savaştılar, yenişemediler. İkisi de müebbet yatıyor hücrede. Babasının en sevmediği oğlu buydu. Hiç güvenmiydi bu pırpıra. O yüzden işleri teslim etmedi.
Ne hissettiği hiç belli olmuyor, buzluk gibi.
Ha. Babası mert adamdı. Bununla işimiz var. Dur bakalım başımıza neler açacak. De haydi gidek, yüzümüzü görsünler. Sonra neden gelmedi oluyor.
Başınız sağ olsun. Allah size uzun ömür versin. Çok erken gitti.
Bu kadar da erken sayılmaz İskender Bey. 82 yaşındaydı.
Her ölüm erkendir. İnsan sevdiğini kaybedince erken gibi geli tabii. Tekrar başınız sağ olsun.
Yiğit,
Başınız sağ olsun.
kızlarla geçireceğin vakti bugün bize harcamışsın. Zahmet etmişsin. Teşekkürler.
Estağfurullah vazifemiz.
Şimdi yer değil ama müsait olduğunuz bir zamanda bir görüşsek yani. İş güç, ne yapacağız, ne edeceğiz. Anladın mı bura?
Ben yakında uğrarım.
Ya burada mı?